Kanki bu ileride dur bekle.
Hop gördüm, gördüm.
Ha yok, bomba attım o kadar ölmedi ya.
Ama iki tane mermiye gitti. Senin bomban sayesinde.
Aferin.
Evet. Arkamızda. Arkamızda.
Vurdular beni. Vurdular beni.
Neredesin? Geliyor, geliyor. Nereden vurdu?
Arkamdan arkamdan.
Ne yani şimdi de arkacı mı olduk? Ama neyse. Sonuçta vurdum değil mi?
Önümüzde birkaç kişi var kanka.
Gel kanki gel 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 buraya gel. Hiç gitme gitme, delikanlılık yapma gel. Bas geri.
Adamı görsem.
Gel buraya gel geri, ben geri kaçıyorum çünkü bende hiçbir şey yok.
Kankacığım dikkat et. Aha biri sıkıyor. Bu taraftan biri sürekli sıkıyor ya.
Sıkma be artık, sıkma. Aa.
Tamam öldü o.
Öldü mü? Bot. Aa bir kişi daha var abi, bir kişi daha var.
Yukarıda yukarıda yukarıda.
Öldü, düştü biri. Asist yaptım. Kanka bir kişi daha var bu arada. Gördün mü? Onu göremiyorum ben. Nerede o?
Ne bok yiyor İstanbul'da?
Bana ver şimdi.
Tamam onu da ben öldürdüm. Gördüm.
Vah.
Şurada. Aa pardon o değilmiş.
Dugga dugga dugga.
Burada biri, burada burada kanka, orada.
İşaret atsana.
Attım. Tam orada. Kanka beş elli altı lazım bana.
O ne demek lan?
Mermi mermi beş elli altı.
Kaçtı kaçtı kaçtı. Kaçtı.
Adamı böyle kaçırtırlar.
Seninle tekrardan karşılaşacağız. Ve kaçmak neymiş göstereceğim sana.
Uf ulan ne heyecan yaptım ya durduk yere. Burada bak. Okey. Bak bir tanesi de burada. Kanka bomba attım, sakın gitme. Kaçıyor.
Gel.
Biri sıkıyor, biri sıkıyor.
Adam hayır.
Orada mı adam?
Ee, şey üç yüz on tarafından sıkıyor bana.
Beni, beni vurdu beni vurdu.
Ama X'im yok. Hadi ya. Ah, sis atacağım dur.
Yok mu?
Sis atıyorum dur.
At.
Adamı da gördüm.
Seninle görüşeceğimizi söylemiştim.
Ben patates oldum hacı. Nasıl vurdu beni ya? E, git benim çantada var.
Bak gitti. Gördün mü? Bitti. Gitti orada.
Ha, benim çanta.
Kaçtı.
Bak benim çanta.
Adam öcünü almak için durmuş orada, biliyor musun kanka?
<laughs> Öcünü aldı ibne.
Vallahi. Gel.
Alan gitti kanki.
Aman giderse gitsin ya. Ya.
Gitti, devam et, devam et, bir şey olmaz. Devam. Ama iyi çatıştık hacı. Şaka maka bir yana.
Çok iyi çatıştık. Benim bayağı kilim var kanka. <laughs> Yani bot da değillerdi bu arada. Bir, bir iki tanesi falan bottu.
There's a motorbike just next to you.
Değildi. Ne diyorlar adam?
Anlamadım kanka. İleri seviye konuştu.
<laughs>
<laughs>
Geri dönüş arenası diyor. Ben oyundayım şu anda.
beş dakika bekleyince geri dönebiliyorsun kanka. Bu oyun modunu unuttun mu? Geçen gün arkadaşlarla oynuyorduk ya. Orada ölme sakın kanka. Orada ölürsen giremezsin. Çatışıyorsun. Kazanınca bir dakika falan dayanman gerekiyor. Bir dakika sonra da uçağa biniyorsun, tekrardan atlıyorsun kanka. You understand?
Anladım kanki.
Bak gördün mü? İngilizce bu kadar işte. Sıkmayın lan. Sıkmayın. Döverim. Çatışıyorlar. Ben hiç bulaşmasam. Hatta alan da dibimizdeymiş aslında ama bulaşsam mı lan? Neredesiniz bakayım şöyle. Bir tane içecek içeyim. Adamlarımı görmedim. Aha gördüm.
Geliyorum şimdi. üç, iki, bir.
Okey. Atla kanka. Alanın içine git de. Ben zaten motor buldum. Geleceğim şimdi. Yuhu. İşte böyle kaçarlar. <laughs>
Adamlar mı var orada?
Evet. Ha, Niki de geldi. Hop hop hop. Hey hey. Her yerden sıkılıyorlar kanka bana. Geliyorum ben yanınıza. <clears throat> Tek başına kalmak her zaman için tehlikeli ve zararlıdır çocuklar. Uhu, bir takla. İşte bu. Kankam atla.
Bunu ateş edemiyor ha.
Ya. Öyle mi?
Biliyorum da önce bir yere gitmemiz lazım bizim şimdi. Şu evlere bir gidelim gel. Evet gördüm.
Nice.
İndi kanka, no problema. Bir kişi daha sıktı ama nerede sıktı onu göremedim ya. Sisi kim attı?
Ben attım. Ben attım.
Bak sağda. Hop. Gördüm, geldi burada. Kanka şeyin mavinin arkasında.
İşaretlesene.
Öldü. Hayır, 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 hayır.
Ne yapıyorsun dayı? Abi sakin.
Nerede o zaman? Nereden ateş etti acaba ya?
Ben de anlamadım ki. Şu yukarıdan bir yerden ama.
Bence yok hocam. Aa orada orada gördüm gördüm.
Ha gel, gördüm, gördüm, ben de gördüm.
Bekle dur, gitme bence. O oradaki ma. Bak orada ara arabanın arkasında, arabanın arkasında.
Gördüm.
Bomban yok mu?
Yok ki. Oha.
Biri daha var.
Hop.
Süper be. El bombası var mı?
Ah, ah. Canım, canım, canım bitti ki ne yapayım?
Hadi be.
<laughs>